Taksitli satış yapabilmek için 1. Sol menüdeki cari modülü içerisinde taksitli satış sekmesine tıklayarak taksitli satış yapabilirim. Veyahut taksit modülüne gelip taksitli satış yapabilirim. Bunun için yapmam gereken, kime taksitli satış yapacağım? Kardeşler Ticarete. Stok kartımdan ürünümü seçiyorum. 20 tane. Aktar, devam et diyorum. Kapatıyorum. Detaylar, taksitler kısmına gelip taksit sihirbazını açıyorum. 10 taksit diyelim. Peşinat var mı? Evet. Ne kadar? 473.92 TL. Peşinat verilmiş sayalım. Küsuratları son takside ekle. Tamam diyorum. Taksitleri kontrol et. Taksitler tutarlı. Detaylara geliyorum. Kaydet diyorum. Çıktı alabilmek için taksitli satış dökümü, baskı ön izleme. Raporumuz karşımızda. Yazdır dersek çıktısını alıp dosyaya bırakabiliriz veya müşteriye verebiliriz. Raporu dışa aktar deyip PDF mi, Excel mi, XLM mi, hangi formatta istiyorsak masa üstüne veya herhangi bir yere kayıt yapabiliriz.